Bereketi simgelediği için başak temamızı seçtik. Hazreti Adem'den ilk olarak yiyecek olarak verilmiştir. Cennetten kovulduktan sonra geçmişten bugünümüze Anadolu'nun önemli bir yiyeceği, bitkisi. Aslında çok kısa sürede tamamladık. Resimlerin boyutu 1 metre, 2 metre, yaklaşık 4 resmi 2 ayda tamamladım. İlgi halen devam ediyor. 3 yıl oldu projeye başlayalı. Özellikle hani sipariş için de gelenler var fırınlardan, restoranlardan. Günde 8 saat çalışma zorunluluğumuz var. Verimli olabilmesi için taslak oluşturulur, eskizler çizilir. Yağlı boya ve akrilikle çalışırız. Bu yaptığımız çalışmalar akrilik. Daha hızlı kuruduğu için, seri çıkması için akrilik kullandık. Görselleri inceliyoruz, şiirlerden etkileniyoruz, şarkılardan etkileniyoruz. Hayali olarak da çalışıyoruz. Bu eserler ortaya çıkıyor. Evet, bununla ilgili çok öğrencilerim oldu. Önerim, bir kere resmi sevmek gerekiyor, yapmak istemek gerekiyor. Yetenek gerekli ama bir yere kadar. Eğer çok istekliyseniz, çok çalışırsanız tabii ki yapabilirler. Birçok ton hazırladım. Ana renklerden sarının tonlarını hazırlayarak mesela detaylarını daha en ince fırçayla işledim.